Evet, son olarak Jamie Noble'ı yenmiştik. Bu kemer serisini bitireceğiz. Evet, sanırım son olarak Jamie Noble çıkacak. Shawn Michaels bir ustayla karşılaşıyor olacağız. Şimdi Shawn Michaels'ın işini kısa keseceğim. Yani kısa kesmek istiyorum. O daha gelir gelmez benden darbe yedi ya. Ustasın ama sana usta diye de öyle kıyak geçecek bir adam değiliz biz. Oo, çok sert bir darbe aldı. Ve evet. Ve eyvah, nereye atladık biz öyle? Oo, yere de düştük. Düştüğümüz duruma bak. Oo, tam vuracakken ki vuramadık. Evet, kısa kesmeyi severim. Şimdi altı yüz on dokuzumuzu yiyecek. Yedi bile. Oo, evet. Feci şekilde dayak yiyor bir efsane ve bizim gibi bir küp kadar boyu olan adamdan. Boşuna drop kick attı. Ama bizi de yıkmayı biliyor adam. Ustam bizi de yıktı. Oo. altı yüz on dokuz çekip fişini bitirmeyi istiyorum. Ve evet. Ve evet, Shawn Michaels'ın da işini bitirdik. Kemerimizi, ilk kemerimizi alacağız sanırım. Gösterişe gerek yok. Shawn Michaels'ın işini hızlı bitireceğiz. Jamie Noble'ı da alt ettik. Evet. İşte bizim geri zekalı kel kafa geldi.
Yani Allah aşkına şu tipe bir bakın ya. Bir insan kafasına tencere geçirir mi ya? İşte maalesef böyle mallar var dünyada. Al. Gerizekalının yaşamasına gerek yok bence. Oba! Seni, senin koyacağım. Bekle sen Helms. İşte bir darbeyi daha çektik. İkimiz de mal gibi sıçradık ama Helms'tan bir tekmeyi yedik. Ah işte o hareketi bana yapman zor koçum. Ha, amına kodum. Çılgın Rey Mysterio şu anda taraftarları coşturuyor. O tam da sevinç yapacakken şerefsiz bizi indirdi oradan. Eyvah! O fena bir darbe aldık. Şu anda anamızı bacımızı sikti şu anda Rey Mysterio'nun kafa mafa kalmadı abi. Ah o tekmeyi bir suratına yapıştırsam ahanda böyle olur. Al. Amına koduğum keli. Saçım var ama amına koyayım içinden geçiyoruz herif. O, o kel bizi iyice dövdü yani, kafa mafa bırakmadı bizde. Aslında küfür etmemeyi planlıyorum ama bu kel benim başıma bela ya. Ha, altı yüz on dokuz yersin hadi say. Hadi be, kemeri alıyorduk. Vallahi şu anda tekrardan herkese hayırlı cumalar. Oo, kafamıza resmen bildiğim parçaladı bu herif ya. Al amına koyayım. Oo, fena bastık ve drop kick'imizi de attık. Ah o drop kick bir gelse. Aa, aa, öyle koşar ki. Ya böyle bir grafik mi olur ya? Adamın içinden geçtik ya. Oo, sırtımızı da parçaladı bu adam. Yenilsem de ben bunu çıkışta hallederim. Evet ama oyun iki bin dokuzun grafiklerine göre e işte denecek kadar. Şu anda dayağı feci, feci şekilde yiyoruz. Yüzümüzü demire gömdü. Put, push.
Evet bize o sırtımızı da mahvetti. Of, resmen tuş et rope break. Rope break'in ne olduğunu bilmeyenlere de söyleyeyim. Rope break ipe değince bunu diyor. Ağzımızı yüzümüzü şu anda sikti attı. Eyvah. Hayır öyle yok canım. Ha, biz seni tuş eden bakalım. Two count'ta kaldık. Bu geri zekalıya gelmememiz lazım. Yoksa seriyi tekrardan başlatmak demektir bu. Oo, oo, şu anda bir P biziz ama sen amına kodum. Gel lan buraya. Gel ulan dedik. Ustanı dövüyorsun diye. Ah. O bir gelse. Oba. Bir, iki. Ama amına koyduğum dayanıyor bize karşı. İlla ki onu feci benzetmemi istiyor. Yok lan. Yok öyle. Ağzına sıçarım senin. Kim artistlik yapıyorsun oğlum sen? altı yüz on dokuz bu arada hiç vurmadık derken geldi işte altı yüz on dokuz. Ah işte yine kemeri kaçırdık ucu ucuna. O kemer bir bu bizim küçük boylu karakter için bile çok istediğimiz bir şey ama şu anda biz tuş etse rope break avantajındayız. Aa, geri zekalı. Aşağı böyle düşersin. Gel ula. Fake'imizi de attık. Ha şimdi altı yüz on dokuza gel. Gel gel. Gel hele gel gel. İşte bazen ooo sen kimi dövüyorsun oğlum? Say. Ve işte kemer bizim. Kemeri biz aldık. Bizim adımız Rey Mysterio. İşte bize yakışan şekilde kemeri aldık. Constellation yazısında gördük. Geri zekalı Helms'i de yendik.